Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 25 Ekim Pazartesi. Yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Dileriz ki çok güzel, verimli ve keyifli bir hafta olur. Şimdi haberlerimizle devam ediyoruz. Gündem başlıkları. App Store'un uygulama içi etkinlikler özelliği önümüzdeki hafta kullanıma sunulacak. Google ve Facebook'un anlaşması sızdırıldı. NFT tabanlı kart oyunu paralel 50 milyon dolar yatırım aldı. Twitter artık herkesin Spaces odası oluşturmasına izin veriyor. Cilt hastalıkları üzerine çalışan Zerigo Health 43 milyon dolar yatırım aldı. Şimdi haberlerimizin biraz daha genişletilmiş ama yalınlığını koruyan özetleriyle devam ediyoruz. Apple'ın iOS 15 ile birlikte App Store'da AB testi ve uygulama içi etkinlikler özelliklerini getireceği Haziran ayında duyurulmuştu. Apple tarafından aktarılan bilgilere göre App Store'a eklenecek olan uygulama içi etkinlikler özelliği önümüzdeki hafta kullanıma sunulacak. Özellikle birlikte App Store içerisinde oyun etkinlikleri ve turnuvaları, film galaları, canlı yayınlar ve özel içerikler yer alacak. Google ve Facebook gizli işbirliğiyle gündeme geldi. Ortaya çıkan bilgilere göre iki firmanın SDK entegreleri sırasında yaptığı çapraz paylaşım radara takıldı. Yayınlanan raporda Google cephesinin Facebook kullanıcı verilerine ulaşma hakkına sahip olduğu aktarıldı. Ayrıca şirketlerin yayıncılara da büyük zararlar verdikleri iddia edildi. NFT tabanlı bir kart oyunu olan Paralel 50 milyon dolarlık yeni bir yatırım aldı. Alınan yatırımla birlikte şirketin değerlemesinin 500 milyon dolara ulaştığı söyleniyor. 50 milyon dolarlık yatırım ise paradikli liderliğinde gerçekleşti. Twitter için biletli Spaces özelliği Ağustos ayında iOS kullanıcılarına açılmıştı. Yeni güncelleme ile birlikte artık yalnızca minimum 600 takipçisi olan kullanıcılar değil, tüm Twitter kullanıcıları sohbet etmek üzere Spaces açabilecek. Sırada günün son haberine geldik. Sedef hastalığı, vitiligo ve egzama gibi cilt rahatsızlıkları için fototerapi yani ışık tedavisi cihazı üreten Zerigo Health, Seven Wire Ventures liderliğinde 43 milyon dolarlık yatırım aldığını duyurdu. Fototerapi, belirli dalga boyutundaki ultraviyolü ışınlarından faydalanarak pek çok deri hastalığının tedavisini amaçlayan bir yöntem olarak tanımlanıyor. Girişim eski veya pahalı tedavi yöntemleriyle ilişkili maliyetleri önemli ölçüde azaltmayı hedefliyor. Bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Dileriz ki senin için ilgi çekici, merak uyandırıcı, ve keyifli bir içerik olmuştur. Yarın yeniden görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Tschüss, Ciao ve de Bye.